Herkese merhaba. Bugün bel ağrıları, boyun ağrıları, fibromiyalji ve birçok omurga problemlerine iyi gelecek iki tane egzersiz göstermek istiyorum. Birinci egzersizimiz emekleme pozisyonuna geçiyorsunuz. Başınızı öne eğiyorsunuz ve sırt bölgenizi kamburlaştırıyorsunuz. Son noktada 10'a kadar sayıp bekliyoruz. Belimizi aşağı indirdik, başımızı yukarı kaldırdık. Bu şekilde de 10'a kadar sayıp bekliyoruz. Aynı hareketi tekrarlıyoruz. Başımız aşağıda, kamburumuzu çıkardık ve bekliyoruz. Her hareketi 10 kez tekrarladıktan sonra ikinci egzersizimize geçiyoruz. Yine emekleme pozisyonundayız. Karın bölgesiyle bacak bölgesini birleştirecek şekilde geriye doğru vücudumuzu alıyoruz. Kollarımızı öne doğru gidebildiği son noktaya kadar götürüyoruz. Başımızı yukarı kaldırıyoruz. Burada göğüs bölgesi ve kolların gerildiğini hissediyoruz. Son noktada 10'a kadar sayıp bekliyoruz. Ve yavaş bir şekilde oturma pozisyonuna geçiyoruz. Aynı hareketi 10 kez tekrarlıyoruz. Kollarımız önde, gidebildiği son noktaya kadar gerdiriyoruz. Başımızı yukarı kaldırıyoruz. Ve tekrar oturma pozisyonuna geçiyoruz. Her hareketimizi 10 kez tekrarlıyoruz. Bu egzersizleri yaptıkça esnekliğinizin arttığını ve ağrılarınızın azaldığını göreceksiniz. Teşekkür ederim.